Arkadaşlar merhaba. Unlu'nun bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasalı yarı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna net işletme sermayesi de dahil. Biz de oradan başlayacağız. Net işletme sermayesinde şu an için bir problem yok arkadaşlar. Yani şirket tam kapasite çalışabilecek sermaye yeterliliğine sahip demek. Net borca bakalım. Net borç bir önceki çeyrek iki yüz seksen iki milyon nette artıdaymış. Şu anda kırk iki milyona gerilemiş. Ee, ama hala pozitif bölgede, yani şirket borçlu değil. Burada da herhangi bir problem görünmüyor. Nakit akışları, evet, nakit akışları sıkıntıymış arkadaşlar. Ee, bir önceki çeyrek yüz elli yedi milyon artı iken şu anda yüz elli milyon eksiye dönüşmüş. Niye nakit akışları sıkıntı olur? Ya şirket veresiye iş yapar, para kasaya girmez. Ya karlar fiktiftir, yeniden değerleme ya da parasal kayıp kazanç gibi, ya da zarar eder. Bu üç sebepten biri nakit akışlarını sıkıntıya sokar, yani eksiye sokar. Hangi sebep olursa olsun şirketin nakit akışlarının negatif olması iyi bir şey değil. Bu nedenle baştan etkinlikleri beğenmediğimi şimdiden ilan ediyorum. Herhangi bir yatırım gözüküyor mu? Yok. Şu anda herhangi bir yatırım gözükmüyor arkadaşlar. Stok yok zaten burada. Yabancı para pozisyonunu tespit edemedik arkadaşlar. Sıra geldi faaliyetlere. Evet, şu sarı zemin üzerindeki rakamlar herhangi bir çeyreğin <coughs> kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor arkadaşlar. Örneğin iki bin yirmi üçe altıda bin dokuz yüz yirmi yediden sekiz yüz otuz altıya gerilemiş. Yani yüzde elli altı bir kayıp olmuş. Burada düşüş eğilim olmuş. Burada tekrar iyice düşmüş, artıya geçmiş. Ama ne olmuş? Tekrar bir önceki e, şeye gelmiş değil mi? Tekrar düşme eğilimi devam ediyor. Şimdi yine toparlamış. Yani şirkette istikrar da yok. E, ama tam toparlama, toparladı da diyemeyiz. Ama hasılatta e, iyileşmeler gözüküyor. Yani öyle gözüküyor bu son çeyreğe bakınca. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla sekiz yüz otuz altı nokta seksen üç oranda bir hasılat yaparken şu anda bu oran yedi yüz doksan dört nokta otuz beşe gerilemiş. Bir önceki çeyrek dört yüz otuzmuş. Bu geçen senekinden bir miktar aşağıda ama bir önceki çeyrekten de bayağı iyi olmuş. Favök'a bakıyoruz. Favök geçen sene on üç nokta otuz birden dört nokta yirmi sekize gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Bu geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir öncekinden de iyi olmuş. Net kâra bakacağız.
Net kar geçen sene bir nokta sıfır üç net kar yazarken şu anda sıfır nokta kırk altı zarara e, girmiş. Bu tabii ki geçen senekinden bir hayli aşağıda ama bir öncekinden de iyi olmuş arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakıyoruz. Yıllık öz kaynak şey pardon çeyreklik çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen yıl sekiz altmış beşten beş yetmişe gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Haliyle geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir önceki çeyrekten de iyi olmuş. Yeterli mi? Değil. Çünkü altı nokta on yedi yeniden değerlendirme yapmış. Ancak beş yetmiş beş düşük bir rakam arkadaşlar. Yıllık büyümeye bakarsak geçen yıl bu zamanlar altmış altı nokta dokuz büyürken şu anda yirmi dokuz nokta beşe gerilemiş. Bir önceki çeyrek otuz üç nokta birmiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten aşağıda olmuş. Ee, bir önceki çeyrek de e, ne olmuş? dört puan aşağıda. Yani yön aşağı arkadaşlar. Dolayısıyla hem çeyreklik hem yıllık bilançolar zayıf kalmış. Ee, bunu bir sefer bir yere not edelim. Çarpanlara bakalım. Cari çarpanlarla tarihsel çarpanlara. Çarpanlarda F K eksiymiş, yine eksi. beş yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır nokta doksan altıymış. Şu anda bir on, en düşüğünün bir nokta on beş katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi dört seksen bir ki ikinin üstünde zaten ben fazla görüyorum. Halka açıklığı kırk beş. Halka açıklığının tamamını almak için gereken para bir milyar iki yüz elli dokuz milyon. İşte bu da çok cüzi bir para arkadaşlar. Bak yüzde kırk beş olmasına rağmen bu para az bir para. Dolayısıyla birileri burada spekülasyon, manipülasyon yapıp e, bu para az olunca bu parayla istedikleri yere götürürler. Bilanço dışı da hareketlere sebep olur. Fiyat hareketine bakalım. yirmi beş elli dokuz zirvesi zirvesinden yüzde otuz yedi nokta yetmiş dokuz aşağıda. Bir yıl önce on dört elli üçmüş. Oradan alan yüzde dokuz nokta altı kazanmış ama reel anlamda kazanamamış. Bu da kazanamamış. Maalesef bu da, bu da, bu da. Hiç kimse para kazanamamış bir yıl içerisinde. Şimdiye kadar anlattıklarımızın hepsi geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil geleceği satın alırız ve gelecekle ilgili bir çalışma yapmamız lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? Elimizde hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, öz kaynak büyüme verisi var, net kar verisi var. İşte bunların hepsini Excel'e işlersek Excel bir sonraki öz kaynağı bize tahmin ediyor. Evet, bir önceki çeyrek ne bekliyormuşuz, ne olmuş? Ben on dört kırk bekliyormuşum. Benim beklentimden sıfır nokta sekiz daha iyi gelerek on dört elli iki gerçekleşmiş.
Bir sonraki çeyrek on beş seksen bir bekliyorum. Çeyreklik büyüme yedi otuz sekizden ben sekiz doksan üçe evrilecek demişim. Daha iyi olacak demişim. Fiyat on doksan iki. Benim bulduğum değer elli beş gün sonraki değer maalesef on bir sıfır üç. Anlık değerim de on kırk dört. Dolayısıyla değerinin üstünde şu an. Nereden bulduk bu rakamı? Arkadaşlar on dört elli iki bir mal varlığı var. sekiz doksan üç oranda büyürse, bak bir önceki çeyrek yanılmamışız. Onu da söyleyeyim. Getirisi bir lira otuz kuruş olacak elli beş gün sonra. Bunun için şirkete ne veriyorsunuz? on beş doksan iki. Bunu da on bir nokta yetmiş beşte faize koyunca getirisi bir lira seksen yedi kuruş olacak. Dolayısıyla bu bunun neredeyse bir buçuk katı. İşte böyle bilançolarda ne diyoruz? Hem bilanço iyi değil hem değer, yani fiyatın e, çok altında. Şöyle bir kopyalayalım arkadaşlar. E, bir yapıştıralım. Eğer fazlalık vermediysek bunlar eşit olacak. Fazlalık vermemişiz. Yani on bir sıfır olsaydı fiyatı ister şirkete yatır, istersen faize yatır. Aynı parayı kazanacaktın. İşte o nokta bizim bir dediğimiz değer noktası. İşte o da on bir sıfır üç. Buradan da elli beş günlük kazancı çıkarırsak on kırk dörde tekabül eder. Dolayısıyla şu anda hem bilançoları değil hem fiyat değerinin çok üstünde. Ama siz şöyle düşünebilirsiniz. Ya fiyat buraya on liraya gelmez. Ben geleceğini iddia etmiyorum. Buradan elli liraya da gider, gidebilir. Ben fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı trader alıp satıyor. O çekiyor çizgiyi. A destek, A direnç diyor. Zaten ben de hiçbir şey gitmez demem. Etmez derim sadece. Etmez ama parası olan birisi bırakın on beş lirayı bunu on beş milyona bile getirir. Peki sen ne iş yapıyorsun? Ben değer yatırımcısıyım. Değer alır satarım. Fiyat alıp satmam. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri, yani faiz getirisi. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum. Bundan sonra alırsın, satarsın, tutarsın, benim hiç umurumda değil. Yaptığın karı bana vermeyeceksin. Zararını da karşılamayacağım. Naçizane ben bir değerlendirme metodunu burada sunuyorum. Buradan faydalanmak veya da faydalanmamak tamamen sana kalmış. Bu al sat tut tavsiyesi içeriyor. Zaten fiyatla ilgili herhangi bir iddiada bulunmuyorum. Öyle bir kürem de yok. Buna biz olmamış, olmamış, olmamış diyoruz. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.